Evet merhaba, tekrar beraberiz. Emir de burada, Emir'le beraberiz.
Nasılsın Bilgin abi?
İyiyim, bomba gibiyim, bir sorun yok. Ee, ve son videoda bir iki şey de anlatacaktık ama uzamıştı video. Fazla da birbirine karışacaktı konular. Birkaç şeyi bugüne bıraktım. Şimdi anlatayım dedim. Bakın şimdi şöyle gelelim. En son şeyi anlatmıştık. İşte Albayrak medyası, Demirören medyası. Zaten orada şey bu, sistem bu yani. Öyle olması lazım. Yani bu ilk Sabah grubu iktidara yakınlaşmıştı. Daha sonra Hürriyet grubu yakınlaşınca film bitti zaten. Yani. Mesela Demirören'in federasyon başkanlığı dönemi, Nihat Özdemir'in dönemi. Esasında böyle önemli insanların futbol federasyonu başkanı olması gerekiyor. Burada esas sorun bu. Yani ben İtalya'da yıllarca kaldım. Yıllarca yani. Orada yetmiş yedi seksen üç arası okudum. yetmiş altı seksen üç arası Floransa'da. Roma'da turizm yaptım. Yıllarca. Ya bir tane federasyon başkanı hatırlıyorum yani orada bir dikkatimi çeken. Franco'lu falan bir isim vardı yani. Şey, çünkü kimse merak etmez İtalya'da federasyon başkanı kim olduğunu. Kimin umurunda yani. Evet. Yani federasyon başkanı orada şey yer ayırtıp bir restorana giderken böyle kral gibi falan karşılanmaz. Belki yer bile verilmez. Yer yok denir. Ama burada federasyon başkanı bir ilginç. E, koltuk şey olduğu için, güçlü olmadığı için üstüne güçlü birini oturtmak istiyorlar. Halbuki normal bir ülkede federasyon kurumunun güçlü olması lazım. Yani koltuk güçlüdür. Onun üzerine kime otursa otur, o, o gücü oradan alır. Hayır, bizde öyle olmuyor. Koltuğun gücü yok. Koltuk siyasi bir koltuk. Oraya iktidar atadığı için birini. Koltuğun üzerine güçlü bir insan atıyorlar ki güç sahibi gözüksün diye. Yani daha basit anlatamadım bunu. Mesela bir ülkede gazetenin, medyanın yarısının sahibi federasyon, federasyon başkanı olmaz. Ya vakti yoktur yani. Yani bugün bana deseler ki federasyon başkanı olur musun? Ben şey derim, e, efendim benim vaktim yok, kusura bakmayın derim. Benim ne vaktim yok? Dünya kadar vaktim var ama sonuçta hiçbir şey yapmasak da işte bir dükkan vardı bende yıllardır. Oraya uğruyorsun, video çekiyorsun falan, insanın vakti olmuyor. Yani Türkiye'de medyanın yarısı sizde. Ayrıca bir sürü şey var yani. Piyango suçlusu sonradan gelen. Diyorlar ki federasyon mu yapar mısın? Yapıyor. Yani ben vaktim yok diyorum. Mesela Yıldırım Bey demiyor. Çünkü o yönetmiyor. Konu oradan çıkıyor. Yani. Yıldırım Bey orada bir figür. Yani güçlü bir figür duruyor. Sonra Nihat Özdemir mesela. Ya on, dünyada on tane müteahhit var. Devletli iş yapan on büyük müteahhit. Bunlardan beşi Türkiye'de. Bu beşten biri Nihat Özdemir. Nihat Bey'in vakti var mı futbolu yönetmek için? Yani federasyon başkanlığı yapmak için? Yok.
Yani benim vaktim yok, ben dükkana gitmem lazım falan derdim mesela dükkan varken sorsalardı. Ama mesela Nihat Bey bu kadar işin arasında futbolu yönetiyor. Demek ki yönet deniyor. Zaten de ondan yönetmiyor. O yüzden de bir şey değişmiyor. Bu ülkede böyle rejimlerde futbol, din, diziler ve şeyler yabancıya verilmez. Aile içinde kalır. Aile içinde paylaşılır. Yani nasıl olur o? Şöyle olur. İşte dine Ali Erbaş gelir. Futbolu Yıldırım Bey yönetir veya Nihat Özdemir yönetir. Diziler zaten hep şeyde oynar. Hükümetin kanallarında oynar. Devlet kanallarında oynar. Survivor, Survivor da çok popüler bir şey yani. Çünkü bu millet ilginç bir millet yani. Her tip anlattım bu konuyu. Bir daha şu tip anlatayım. Yani Kars'tan, Edirne'den Kars'a belki dünyanın en büyük Survivor burası yani. Herkes millet oturup adadakini seyreder. Yapacak bir şey yok. Böyle bir etkisi var. Onu da yabancıya vermezler. Dünya bizi izliyor, biz hala her gece dizi izliyoruz eşofman gibi. Bir de bizde dizi izleyenler oynuyormuş gibi izliyorlar dizileri. Yani izliyormuş gibi izlemiyorlar. Yani o oyunun içinden adam mesela kendini oradaki mafya kahramanlığı yerine koyuyor. Kadın bilmem kimin sevgilisi yerine koyuyor. Yaşayarak izliyorlar. Ben şey biliyorum ya. Eşofman alıyorlar. Dizi eşofmanı diyor onları. Kadının isminin baş harfi eşofmanda yazıyor. Z yazıyor mesela. Zeynep diyelim ki. Adam ilgi Hayri, o da H yazıyor. Eşofmanlar bile yani al sen de eşofmanını giy diyor. Eşofmanları giyip dizi izliyorlar yani. Ya böyle bir rahatlık olmaz ya. Onu demek istiyorum. Zaten bu millet, bakın ben size söyleyeyim. Bu ülkedeki millet, bunu da daha önce konuştuk, bir daha söyleyeceğim. Kendi kulübüne kafa yorduğu kadar, yani onun üçte biri kadar şeye kafa yorsa, ülkesine kafa yorsaydı, ülke yırtmıştı. Hepimiz yırtmıştık yani. Yani bu millet, bakıyorsunuz o gece gündüz futbol yazıyorlar. Altı numara lazım, bir sekiz lazım, sekiz buçuk da olabilir, bir dört alıp bunu satalım, onu aldık ya da oraya verelim filan. Ertesi akşam başka bir şey, komple teorileri. Yani bu ülke, ülkesinin düşündüğünün yarısı kadar, üçte biri kadar kulübün düşündüğünü, ülkesini düşünse, kulübe nasıl bir katkım olur benim bu kulübe deyip kafa yoruyorlar kendi kulüplerini. Onun üçte biri kadar ülkesine kafa yorsa, ya ülke yırtacak. Kendisi de yırtacak, futbol da yırtacak ya. Doğru mu ya?
Doğru abi.
Pek öyle istemeyerek doğru mu dedim.
Yok yok, kesinlikle katılıyorum.
Şimdi sen de yayıncılık, sen de Beşiktaş maçından sonra yayın yapıyorsun ya.
Evet, ben bütün maçlardan sonra yapmaya çalışıyorum.
Yapıyorsun, evet. Son videoda acaba bana alındın mı? Ben seni de mi kastettiğini düşünüyorsun?
<laughs>
Yok, şaka yapıyorum tabii. Yani ben bu işe şey yapanları kastediyorum. Üst, üst grubunu kastediyorum. Yönlendirenleri kastediyorum.
Biz kendimiz yorum yapıyoruz abi. Bizimki...
Hayır, senin, sen şöyle, ben futboldaki yapılaşmaya sinirleniyorum yani.
Hı hı.
Yani o bir sporunda bir örnekti. Bütün müdürleri toplayıp kendine kafasındaki insanları böyle bir ekip kurmuşlardı. O yapılanma şimdi şeyde var, dijital medyada var yani. Ya bırakın herkes istediği yorumu yapsın ya. Siz transfer anlatın, başkası da başka bir şey anlatsın. Ben de bunu anlatayım. Ben de size anlatayım daha doğrusu. Yani şu anda Türkiye kader seçimine gidiyor. Lig bitmiş de belli değil. Kader seçimi. Bak burada iki bin yirmi ikide yazdığım bir yazı var benim. Dolar on dokuz, euro yirmi diye eleştirmişiz iki bin yirmi ikide yazının içinde. Yani şey demişim. Gece rüyasında jelibon doğalgaz buluyor millet. TOGG'a biniyor, uzaya gidiyor, aya iniyor. Gündüz A yüz bire BİM'e zor giriyor demişim. Tamam mı yani? Ona bile giremiyor demişim. Dolar on dokuz, euro yirmi bu dönem. İki sene geçmiş. İki senede gelen durum bu. Peki başka bir şey söyleyeyim. Mesela doların on dokuza, euronun yirmiye gelmesi kimseyi ilgilendirmiyor ama TOGG, öyle bir satır var. TOGG sıfırdan yüze dört sekiz saniyede gelince bayram ediyor demişim. İyi cümle ha. Yani iki senede geldiğimiz nokta bu. Türkiye'de ne program yaparsa yap bir kere şeyden konuşmaya lazım. İnsana aç abi aç. Bir, ikincisi barınma. Barınma ve yemek sorunu var Türkiye'de. Bunlar uluslararası evrensel haklar yani. Herkesin bir ülkedeki karnının doyması lazım ve bir eve burnunu başını sokması lazım. Değil mi? Bu fiyatlarda sokamıyor insanlar, yer bulamıyorlar. Buralarda da devletin bir yer göstermesi. Sosyal devletleri falan söylemiyorum yani. Zaten onlar başka bir yerde yaşıyorlar. Şey için. Yani biz futbol anlatıyoruz diye sırf futbolla bütün gününü geçiremezsin abi. Çünkü bu, bu çünkü iktidarın hoşuna giden bir şey yani. Sadece iktidarın futbolu, sadece ekranlarda futbol konuşulması her kanalda ve insanların kafayı buna yorması ve gündem bu şekilde gündemi yürütmeye çalışıyorlar. Doğru mu?
Doğru abi.
O yüzden zaten televizyon kanallarının yöneticilerine şey deniyormuş yani.
Bağlam.
Futbol programlarını çoğaltın diyormuş. Devam, devam edin diyorlarmış. Niye bütün sponsorları oraya atıyorlar yani? Çünkü söylüyorlar. Doğru mu?
Peki abi bir şey sorabilir miyim? Ee, ana akım medya için zaten medyanın patronlarından biraz bahsettin. Peki gidişat sence dijital medyanın da böyle bir yere evrileceğini gösteriyor musun?
Abi dijital medya zaten evrildi bir yere yani. Şimdi bu izlenme konusu olduğu için kimse izlenmediğinin peşinde değil. Ne, ne, adı, ne çocuklar var şeyde, dijital medyada. Neler anlatıyorlar, neler yapıyorlar yani. Ama futbol çok popüler. Orada da izlenme işte hakemden ve abi en basit konuyu anlattın mı daha çok izlenirsin yani. Herkesin anladığı bir konuyu anlatacaksın. Futbol Türkiye'de herkesin anladığını düşündüğü bir konu. Anladın mı demek istediğim? Herkesin futbol hakkında bir görüşü var. Yani altı numarayı herkes Eskiden numara falan yoktu da altı sekiz falan. Yani futbol herkesin bildiği bir konu. Ben çünkü görüyorum. Yani e, dünya çapında bir yabancı takımın antrenörünün bir futbolcu hakkında söylediğine mesela Yozgat'tan genç bir talebe cevap veriyor. Diyor ki bu konuda yanlış düşünüyor. Tanımıyor takımı diyor. Böyle bir grup var. O yüzden futbolda futbolda şeyi tutmak istiyorlar. Yani futbol e, bunun için önemli. Bu fanatizm, futbol fanatikliği, kulüp aşırı kulüp, kulübe aidiyet duymak filan. Ve tabii futbol konuştuğun zaman minimum elli milyon kişi, Beşiktaş, Galatasaray, Fener artı Trabzon direkt bu konuya giriyorlar yani. O yüzden onlar da bu şekilde reyting alıyorlar ama tekrar söylüyorum. Ben bu akşam bir milyon izlendim. Normalde sorarlar ne anlattın derler. Tamam, orada esas soruyu orada bulursun yani. Sakın bunu böyle bir arkadaşlarımızı veya genç kardeşlerimizi kıskanıyoruz da böyle hiç alakası yok. Beni tanıyan bilir ya. Bir insan ne anlattı da izlendi, bir de ona bakması lazım. Yani alt üstte transfer ve hakem anlatıyorsun. Başka bir şey anlatmıyorsun yani. Bir de farklı bir şey anlat. Yani futbola faydası olacak bir şey anlat. Kendine faydası olacak bir şey değil. Söylemesi de her gün değil ki futbola iktidar girmesin. Niye demiyorsunuz? Şikayet ediyorsunuz bundan. Girmesin diye iktidar. En fazla siyaset girmesin diyor. Siyaset değil abi giren. İktidar. Girmesin iktidar futbola, bu kadar basit ya.
Bilgin abi sana bir sorum var. Şimdi sen spor medyası ile alakalı teşhise doğru koyuyorsun. Peki sence çözüm ne abi?
Valla çözüm şu. Ülkede ülkeyi din ve futbol yöneten bir iktidar var. Bunun bir sürü şeyde anlattık yani. Dinde nasıl yönettiğini veya futbolda. Çünkü toplumu uyutan ve uyuşturan, en çabuk uyutan ve uyuşturan iki tane şey bu. Birisi din, biri futbol yani. Doğru mu?
Doğru.
O yüzden bu iktidar gitmeden düzelmez zaten. Medyada uyanıktır. Biraz da top medyası. Hangi topa gireceğini bilir yani. Bozar mı bu sistemi yani? Yani iktidar futbol insanları uyutmak istiyor. Bir rivayete göre Bernabeu stadına sormuşlar işte Franco'ya. Bir şey sormuşlar. Demiş ki bana dünyanın en büyük uyku tulumunu yapın demiş. Rivayete göre bu Bernabeu stadı yapılmış. Yani kimse niye bozsun ki şeyi yani? Niye bozsun ya? Bugün yani sen iktidarın istediği şeyi yapıyorsun, uyguluyorsun zaten. Futbolun hiçbir şey tarafına girmeyerek, köşeli tarafına girmeyerek idare ediyorsun. İktidar da sana sponsor yolluyor, tavsiye ediyorlar. Diyorlar ki bu arkadaşlara sponsor olun, futbol yapanlara böyle konuşuyorlar. E millet de seviyor abi yani futbolla uyumayı gece. Yani yatmadan önce futbol dinliyor. Veya şeyle dinle. E niye o zaman düzel? Düzelmez bu yani. Ancak bu iktidar giderse ki Türkiye'de bir sürü şey. Yani bak ben size söyleyeyim, Türkiye'de ekonomik kriz, hukuki kriz falan bunlardan hepsinden önce bir rejim krizi var yani.
Yani en net böyle anlatabilirim. Evet, Türkiye'de kriz var ama ekonomik kriz var, hukukta kriz var filan, tamam ama önce rejim krizi olduğu için bunlar çıkıyor ortaya. Yani bu rejimde böyle oluyor yani. Zaten son bir cümle şöyle bağlayalım. Hani diyorlar ki işte oy vermek, kim Cumhurbaşkanı adayı filan. Bak iki bu seçim hakikaten şey bir seçim olacak, kader seçimi olacak eğer yapılırsa. Ben yapılacağına, yani bu şartlarda yapılmayacak seçim. Yapılırsa ancak anlaşacaklar. Belki parlamenter sisteme dönecekler. Sonra seçim yapacaklar. Böyle olabilir yani. Ama şu anda bir seçim yapılacağını düşünmüyorum ben yani. Böyle bir parlamenter sisteme geçmedi. Ama şunu söyleyebilirim. Seçimin kimin galip, kimin oy vereceği o kadar basit ki. Bakın ikiye ayrılıyor bu seçim. Ya bu iktidarın devamını isteyeceksiniz ya bu iktidarın son vermek isteyeceksiniz. Üçüncü bir şık yok. Yani isimleri tartışmayın boş yere. Şu aday olacak, bu aday olacak filan. Bunu tartışmanın da bir anlamı yok. Ya aday kim olsun? Ahmet mi olsun, Cumhurbaşkanı değil, Mehmet mi olsun ya da Hüseyin mi olsun? Değil. Daha basit yani. Ülkedeki rakamlar ortada. Ben sana söyleyeyim. Ülkenin rakamları ortada. Ekonomik olarak, hukuk olarak, sosyal hayatındaki durum ortada. Sağlıktaki sorunlar ortada. Her şey ortada. Bir şeye karar verecek Türk insanı. Bu iktidar devam etsin mi? Bu kadar ülkeyi bu duruma getiren iktidar devam etsin mi? Ya da bu iktidar devam etmesin mi yani? Bundan birini, iki şık var. Başka bir şık yok yani. Emir benden bu kadar. Var mı başka bir şey?
Abi ağzına sağlık. Çok keyifliydi.
Peki bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.